الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. صدق الله العظيم.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Hocam resmini al hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâthâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. İllallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Kıymetli teşkilat mensuplarımız, kıymetli misafirlerimiz, anma programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sözü programımızın ev sahibi Erbakan Vakfı İl Başkanımız Sayın Numan Balcı Beyefendi'ye arz ediyorum.
Kıymetli Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarımız, kıymetli Erbakan sevdalıları, Milli Görüş'ün efsane lideri, bizlere istikameti, dava adamı olmayı öğreten kıymetli hocamız, öğretmenimiz, liderimiz merhum Erbakan hocamızı vefatının 10. senesinde anmak üzere toplanmış olduğumuz programımıza teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah İnşallah kendisinin çizmiş olduğu istikamet doğrultusunda yürümeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ve kendisinden Cenab-ı Allah binlerce kere razı olsun. Davamıza, camiamıza sahip olacak, sahip çıkan evlatlar bizlere bıraktı. Cenab-ı Allah kendisinin yattığı yerleri nur eylesin inşallah. Rabbim cennetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı şerifi altında bizleri bir araya getirsin. Ve inşallah bugün, dün akşam Ayasofya Camii'nde de ifade etmiştim. Bugün burada Ayasofya Camii'nde nasıl ki hocamızı andıysak, kabri başında andıysak, İnşallah en büyük sevdası olan, en büyük istikametlerinden bir tanesi olan Kudüs'te ve Mescid-i Aksa'da da kendisini anmayı bizlere nasip eylesin. Ve inşallah muhterem Genel Başkanımızın liderliğinde yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve adil ve yaşanabilir yeni bir dünyayı kurmayı bizlere nasip etsin. Ve kendisinin evlatlarına, ailesine daha nice ömürler nasip eylesin. Bizleri Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz ki Erbakansız bırakmadı ve kendisinin istikametinde yürüyen çok güzide bir insanın yanında olmayı, kıymetli Genel Başkanımızın yanında olmayı nasip etti. Evlatlarımıza, torunlarımıza bırakabileceğimiz belki en önemli miraslardan bir tanesi de buydu. Tekraren huzurlarınızda Sayın Genel Başkanımıza ve kıymetli Erbakan ailesine programımıza teşrif ettikleri için, aslında ev sahibi olarak geldikleri için teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah kendilerinden razı olsun diyorum ve inşallah mikrofonu takdim ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Erbakan hocamız Rabbimize kavuşurken bizleri kendisine emanet ettiği muhterem Genel Başkanımız, muhterem liderimiz Sayın Doktor Fatih Erbakan Beyefendi'ye mikrofonu arz ediyorum.
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Ayaklarınıza sağlık. Cenab-ı Allah bugün burada yaptığımız, yapacağımız dualarımızı, okunan Kur'an-ı Kerimleri ve buraya kadar Bundan önce merhum Erbakan hocamızın vefat yıl dönümü vesilesiyle okunan on binlerce hatmi şerifi, milyonlarca İhlas, Fatiha, kelime-i tevhidi makbul buyursun, kabul buyursun ve bu okunanların, bu duaların sevabına inşallah cümlemizi nail eylesin, hepimizi hissedar eylesin. Erbakan hocamıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Kendisini özlemle anıyoruz, hayırla yad ediyoruz ve yine kendisiyle birlikte burada toplanan cemaatinde bütün geçmişlerine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Eyüp el Ensari Hazretlerinin, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin şehrindeyiz, Merkez Hazretlerinin dizinin dibindeyiz. Bu mübareklerin şefaatlerine de Erbakan hocamızı, Nermin annemizi, bizleri, cümlemizi Cenab-ı Allah nail eylesin. Dün Ayasofya Camii'nde de ifade ettiğimiz üzere Erbakan hocamızın en önemli özelliklerinden bir tanesi hidayeti ve ilmi kendi bünyesinde birleştiren bir kimse olması dolayısıyla Cenab-ı Allah'ın bu iki özellikten dolayı kendisine feraset nimetini de bahsetmiş olmasıydı. Bundan dolayı biz kendisini bu ferasetinden dolayı aldanmayan ve aldatmayan Erbakan sloganıyla bundan önce anmıştık, yad etmiştik. Bu seneki anma programlarımızın bu senenin sloganı da yine feraset özelliği doğrultusunda dünden bugünü anlatan Erbakan sloganıyla kendisini anıyoruz. Bunun çok sayıda örneklerine buradaki cemaat, bütün kamuoyu, bütün milletimiz defalarca şahit oldu. Ayrıntılarına girmeye lüzum görmüyorum. Ve tabii ki bu feraset özelliği sayesinde de milletimize, İslam alemine, her birimize yürüyüşümüzde bir pusula vazifesi gördü. Hangi kararı verirsek, hangi seçeneği seçersek, hangi yoldan gidersek hayra ulaşırız. Bunu 40 sene, 45 sene bütün mücadelesi boyunca bizlere gösterdi. Yine Erbakan hocamız denince aklımıza gelen, iş başına geldiğinde, yetki sahibi olduğunda hükmde adaleti ve bereketi hakim kılması, tesis etmesiyle nam salmış bir lider, bir devlet adamı. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında her kesimden insan Erbakan dendiği zaman bolluk diyor, bereket diyor, adalet diyor, refah diyor. Bu da bizler için en büyük bir manevi mirastır. Bizler de onun yolundan yürüyen dava erleri olarak bu istikamette ve bu manevi mirastan halen daha istifade ederek yolumuza devam ediyoruz. Erbakan hocamız dendiği zaman vurgulanması gereken diğer önemli bir husus da Onun İslam'ın cihat dini olduğu gerçeğini her birimize, milletimize ve bütün Müslümanlara bir kez daha hatırlatması, haykırması ve böylece milyonlarca insanın, yeni nesillerin şuurlu Müslümanlar olarak yetişmesine, dosdoğru istikamet üzerinde mücadele etmesine, yürümesine vesile olmasıydı. Erbakan hocamızla ilgili çok güzel bir özellik de merhum, Allah gani gani rahmet eylesin, adil düzen teorisyenlerinden Çorum Belediye Başkanımız Profesör Doktor Arif Ersoy hocamızın tanımlaması, tespiti. O da şudur: Erbakan hocamız düşündüğü gibi konuşan ve konuştuğunu yapan bir insandı. Eylemleriyle söylemleri ve fikirleri, düşüncesi, zihniyeti birbiriyle paraleldi. Başka şey düşünüp başka şey konuşan değil, konuştuğunu uygulamayan değil, düşündüğü gibi konuşan ve konuştuğunu yapan, gerçekleştiren bir kimseydi. Erbakan hocamız hepimizin çok iyi bildiği gibi sadece milletimizin, sadece İslam aleminin değil, bütün insanlığın dünya ve ahirette saadete ve selamete ermesi için canla başla mücadele etti ve bu mücadelesinde yürümüş olduğu istikamet üç temel sac ayağı üzerinde oturuyor. Bir tanesi nefse esaret yerine nefis terbiyesi. İkincisi materyalizm yerine maneviyatçılık, önce ahlak ve maneviyat sancağı. Üçüncüsü de kuvveti değil hakkı üstün tutmak. Yine çok önemli bir vurgulanması gereken sözü. Erbakan hocamız diyordu ki bu dünyada en akıllı insanlar kimlerdir? Nobel ödülü alanlar mı? Profesör olanlar mı? IQ'su testlerde en yüksek çıkanlar mı? Hayır. Bu dünyada en akıllı insan Allah'tan en çok korkan ve ahirete en iyi hazırlık yapan insandır. Çünkü 3 günlük dünya hayatını ebedi sonsuz ahiret hayatına tercih etmek nasıl en büyük akılsızlıksa, ahiret hayatını dünyaya tercih etmek de en büyük akıllılıktır diyor. Allah gani gani rahmet etsin. Cenab-ı Allah binlerce kez razı olsun. Dün Ayasofya Camii'nde de ifade ettiğimiz gibi sadece anmayı, sadece Yasinler, hatimler okumayı değil, onu anlamayı ve onun gibi yaşamayı, onun yürüdüğü yoldan yürümeyi cümlemize nasip etsin ki o yolu Erbakan hocamız Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın yolu olarak nitelemişti bildiğiniz gibi.
Örnek bir insan, örnek bir Müslüman, örnek bir hayat, örnek bir mücahit, gerçek bir dava adamı. İnşallah Cenab-ı Allah cümlemize de onun gibi olmayı nasip eylesin. Bir kez daha kendisine, Nermin annemize, burada metfun olan Erbakan ailesinin geçmişlerine, Merkez Efendi Kabristanı'ndaki bütün metfun olanlara, merhumlara Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Burada toplanan cemaatimizin sevenlerinin de bütün geçmişlerine Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Allah inşallah gösterdiği yolda yürümeyi ve gösterdiği hedeflere milli görüşün ikinci 40 yılında hep birlikte ulaşmayı nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Çok teşekkür ederim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. من زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم. ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.